Evet, soru işareti mi yoksa yüz bin dolar mı?
Tabii ki de yüz bin dolar arkadaşlar, ben bilmediğim yere girmem valla. <laughs> Oğlum sen tam bir keresin. Var ya soru işaretinde elli milyon dolar var. He, nereden biliyorsun elli milyon dolar oldu? Nereden biliyorsun ya yoksa? Var oğlum var, sen tam bir keresin. Kolay yolu seçtin. Yani Tarık gerçekten soru işareti mi seçiyorsun? Evet, soru işareti seçiyorum, zengin olacağım. Ana Tarık kafayı yemiş arkadaşlar. Yaptığı şeyi görüyor musunuz? Ee, Sunucu Bey para gelmedi.
Çünkü soru işaretinde para yoktu.
Ana ne oluyor? Aa Tarık ne oldu? Aa kafam. Tarık senin kafan niye böyle ekmek kafalı oldu? Ay kafam oldu, olamaz. Ya Tarık benim gibi böyle yüz bin doları seçecektin kardeşim, rahatına bakacaktın. Bak kafanı öz düştü. Of kafam acıyor.
<laughs>
Bak Sunucu Bey de seninle dalga geçiyor Tarık. Ha, dalga geçmeyi çok gülen çok ağlar. <laughs> Ee, çok gülüyorum Tarık ama çok ağlamadım. Çok gülüyorum ama çok ağlamadım.
Neyse şimdi aranızda kavga etmeyin, yeni yerler açıldı.
Aa ne diyor? Enes Batur ile kanka ol ve mister Beast ile kanka ol. Oğlum acaba hangisini seçsek? Acaba hangisini seçsek? Ee, ben Enes Batur'la kanka olacağım. Ne Enes Batur oğlum? mister Beast daha zengin kanka. mister Beast'le kanka olacağım ben. Hayır, Enes Batur daha iyi. Ben mister Beast seçiyorum arkadaşlar. mister Beast ile kanki olacağım ben şimdi. Ana geldi arkadaşlar. Merhaba mister Beast, selamlar.
Mister Beast.
Oo, sağ ol mister Beast, çok teşekkür ederim. Bana para verdi, şuna bakın. Ee, bana Enes Batur geldi. Enes Batur bana para ver.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkalım bütün duvarları.
<laughs> Enes Batur'a bak, dans ediyor, şarkı söylüyor. Kardeşim sana para falan vermeyecek. Of Enes Batur bana para ver. Bak mister Beast bana para verdi. Bana niye vermiyorsun?
Yoy koy yerine koy yerine koy oraya koy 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 yerine koy.
<laughs> Şarkı söylüyor vallahi Tarık, şansına küs kardeşim. Enes Batur yerine mister Beast'le kanka olsa şu an zengindin. Of kanka of.
Mister Beast.
Aa tamam, gidiyor musun? Görüşürüz mister Beast, Allah'a emanet ol. Vay be şuna bakın, mister Beast gitti arkadaşlar. Beni de zengin etti.
Size bir şarkı daha söyleyeyim mi gençlik ya? Bir şarkı daha söyleyeyim mi size?
Yok söyleme Enes Batur lütfen, biz yarışmaya devam edelim. Evet Enes Batur, yarışmaya devam edelim.
Of ya tamam ben gidiyorum o zaman. Susar, herkes susar.
<laughs> Of ya of. <laughs> Yan Tarık çok yanlış kararlar veriyorsun kardeşim. Bir düzgün karar veremedin. Evet ya gerçekten de öyle.
Evet seçin bakalım, bir milyon metre atlayış mı yoksa dünyanın en acı biberini yemek mi?
Bu biraz zor bir soru. Ne zor bir sorusu oğlum? Bayağı da kolay bir soru yani. Dünyanın en acı biberini falan yemem ben. Giderim bir milyon metre atlayış yaparım kardeşim. Emin misin birader? Ben vallahi atlayamam. Ben atlarım ya. Dünyanın en acı biberini ben bir kere yedim Tarık, biliyorsun, yedim ve çok kötü oldum. Evet biliyorum. Of arkadaşlar, o yüzden ben bir milyon metre atlayacağım.
Sanırım ben de dünyanın en acı biberini yiyeceğim. Vallahi sana kolay gelsin kardeşim, sana kolay gelsin, ben mi yapamam böyle bir şey. Aa, fikrimi değiştirmek istiyorum. Aa, benim yükseklik korkum var. Beni duyan yok mu? Aa, telefonum çalıyor.
Telefondan görüşeceğiz, telefondan. Amacın aşağıdaki suya atlamak. Hadi bakalım.
Abi bir şey diyeceğim. Evet, kararımı değiştiremez miyim? Ben acı biberi yemek istiyorum.
Yok öyle bir şey, değiştiremezsin. Hadi atla.
Olamaz arkadaşlar, büyük bir ihale aldık başımıza, ne yapacağız oğlum? Nasıl atlayacağım ben? Sucu abi şey, ben çok kötü oldum da. Ne yapacağım ben?
Ne yapacaksın? Git suya atla. <laughs>
Aa, yanıyorum. Abi kafayı yiyeceğim. Ben niye bunu seçtim ya? Şuna bakın ya. Hadi atlamam lazım arkadaşlar, atlıyorum. Hadi bakalım. Aa, hadi başaracağım, başaracağım. Allah! Olamaz. Şu başıma gelenlere bak arkadaşlar. Tekerlekli sandalyeye düştüm. Ya Sunucu Bey, siz de çok gülüyorsunuz bak, ayıp yani, böyle bir şey gülünür mü hiç? Tarık'a ne oldu?
Bilmiyorum ki, az önce yanıyorum dedi, denize gitti.
Hı? Denize mi gitti? Oğlum ne yapıyor denizde? Tarık dur, nereye denize gidiyorsun? Oğlum denizde köpek balıkları vardır oğlum, ne yapıyorsun sen? Aa, kolumu bırak. Aa, kolumu bırak lütfen.
Aa, bırakmayacağım kolunu. Bırakmayacağım kolunu. Yiyeceğim kolunu, yiyeceğim. Lem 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 lem.
Abi köpek balığı gözünü seveyim, bırak şu Tarık'ı ya. Yeter artık, dün Abbas'ı yedim, bugün Tarık'ı yiyorsun, doymadın mı?
Doymadım doymadım. Kolunu yiyeceğim, kolunu yiyeceğim.
Aa, kolum. Tamam abi, adamın kolunu ye, ondan sonra bırak yani. Kolunu ye bırak, Allah Allah. Niye sürüklendiriyorsun sürekli?
Evet doğru söylüyorsun. Şimdi kolunu yiyeceğim ve onu bırakacağım. Nam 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 nam.
Aa, yardım edin. Tarık nasıl yardım edeyim? Tekerlekli sandalyeye düştüm kardeşim. Kolum bacağım her yerim, vücudumdaki bütün kemikler kırıldı.
<laughs> Kolu çok lezzetliymiş. Hadi bay bay.
Aa, aa, kolum gitti kanka, kolum gitti. Tamam Tarık, merak etme, en azından kafan düzelmiş kanka, bak kafan düzgün olmuş. Aha! Ee, çok komik, oğlum gittikten sonra ne yazar? Bir şey olmaz daha kanka, olumlu bak hayatı, olumlu düşün bak, benim de bütün kemiklerim kırıldı, vücudumda bütün kemiklerim gitti, kırıldı. E ben üzülüyor mu senin gibi? Ee, ağlayacağım ya, ben niye denize girdim? Aha! Tarık o da senin şapşallığın, gidecektin ayran içecektin, yoğurt yiyecektin, düzeliyordu. Of ya of. Neyse gel Tarık, hadi oyuna devam edelim kanka, bu oyun çok eğlenceli olmaya başladı.
Aranıza yeni bir arkadaş katıldı ve ben de cevapları arttırdım.
Aa, Abbas sen ne yapıyorsun burada?
Haha, benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Ben de katıldım oğlum.
Aa, Abbas hoş geldin, bak benim kolum gitti, senin de vücudun gitmiş.
Senin nasıl kolun gitti oğlum? Senin nasıl kolun gitti?
Ee, Köpek balığı.
Allah seni ne yapmasın ya. O köpek balığı benim vücudumu yedi, senin de kolunu yemiş.
İkinizin de kaderi aynı harbiden, ikinizin de kaderi aynı. Bakalım arkadaşlar cevaplara. Para, aşk, zeka. Oo, acaba hangisi seçsek arkadaşlar? Üçlü şık arkadaşlar, üçlü şık geldi. Ha, benim cevabım belli birader. Para göz Tarık ya. İşin gücün para gözlü kardeşim. Ne yapacağım parayı? Ha, kendime elimi kol yaptıracağım bundan aldığım parayla. Bana para lazım değil arkadaşlar. Neden benim mister mister Beast kankam var. Benim mister mister Beast kankam. Bana istediğim zaman para getirir. Ben o yüzden zekayı seçiyorum arkadaşlar. Zekayı seçeceğim. Hadi bakalım.
Aa, aa, ben sanırım aşkı seçeceğim.
O ne alaka Abbas ya? Niye aşkı seçtin?
Aa, hayatımın aşkını bulmak istiyorum.
E parayı seç. Parayı seçersen zaten. <laughs>
Evet, herkes seçimlerini yaptı mı?
Evet yaptım abi, ben zekayı seçtim. Benim zaten mister Beast kankam var, bana para veriyor. Aha geldi. İyi insan lafının üstüne gelirmiş. Sağ ol mister Beast.
Mister Beast.
Vallahi adamsın ya. Gene bana para verdi arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bu mister Beast'i çok seviyorum. Ana kafam büyüdü. Zeki oldum arkadaşlar. Beyin seviyem büyüdü.
İşte bu hayatımın aşkı, görüyor musun şunu, bak bak yüzünü göstermiyor bana.
O Abbas harbiden de çok güzel bir kıza benziyor. Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol kanka, sağ ol, of ya süper.
Abbas vallahi hayatının aşkını buldu arkadaşlar ama yüzünü göstermiyor. Hanımefendi bir bakar mısınız? Burada hayatınızın aşkı var.
Güneşi görmek ister misin delikanlı?
Ana bu ne?
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu ne ya, bu ne?
Ay ne var ya?
Abbas seni yeni aşkınla baş başa bırakıyorum, sana kolay gelsin.
Aa ne aşkı be, aa.
Ay Abbas'ım, Abbas'ım benim, gel buraya.
Aa gelme, aa.
Tarık sana ne oldu kardeşim? Ne oldu oğlum bu tipine? Allah Allah, bir sürü paran olmuş ama tipin kaymış. Ya öyle parayı seçersen, zekayı seçmezsen böyle olur işte. Böyle zekasız kalırsın. Hem paran olur ama zekan olmaz.
Aa bırak peşimi, bırak.
Ya gel buraya Abbas, nereye gidiyorsun ya, Allah Allah, nereye gidiyorsun ya, of.
<laughs> Lan Abbas sen ne yapıyorsun ya? Gitti bir de aşkı seçti.
Aa bırak peşimi be. Aman Allah'ım bırak peşimi.
Gel buraya Abbas.
Abbas kafayı yedi arkadaşlar. Ben de şu zekamla şu elmas blokları kırayım bari. Böyle kafayı yersin işte Tarık. Böyle kafayı yersin bu arada. Ana! Arkadaşlar düzelmişim, şuna bakın. Tekerlekli sandalyem gitti arkadaşlar. Artık iyileştim. Tarık sen ne zaman iyileştin? Gerçi senin kafan iyileşti ama kolun gitti. <laughs> Oo şöyle Tarık'ın paralarını da aldım arkadaşlar. Abbas kayıplarda şu an. Abbas nereye gitti bilmiyorum. <gasps> Paralarım nerede oğlum? Paralarım nerede? Kanka ben zekayı seçtim. Aa benim de zekam gitmiş bu arada. Onu şimdi fark ettim. Kafam küçülmüş. Ben zekayı seçtim. Sen deli oldun. Ben de bütün paralarını aldım. Aa, hepsi benim oldu. Ha, paralarımı geri ver. Yo ne vereceğim? Sen de zekayı seçseydin. Sen de zengin olsaydın. Ya of kanka of.
Evet, seçin bakalım hangi soru işareti?
Abi nasıl ya?
Hiçbiri belli değil mi?
Ya belli değil.
Eyvah, bu ne oğlum, rengine göre seçeceğiz o zaman. Ee, kanka ee, ben seçmem vallahi soru işareti. Benim geçmişim kötü o konuda. Aha! Evet Tarık, sen soru işareti çok şanslı şeyler geliyor. Ee, ben e, sarı rengi seçerim ya. Sarı renk güzel gibi. Ee, ben de sen de aynı şeyi seçeceğim. Çünkü hep kötü şeyler geliyor. Ya of ama haksızlık kanka. Benim şansımı kullanıyorsun. Ee, kullanıyorum, ne olmuş? Tabii ben şanslıyım. Benim seçtiğim hep güzel şeyler geliyor. Neyse tamam Tarık, tamam. Kullan kardeşim, izin veriyorum. Kullanabilirsin. Ee, sağ ol.
Demek ki sarıyı seçtiniz ha?
Ben şansıma güveniyorum ama bak en iyisi bence sarı. Görürsün kardeşim, en iyisi sarı. Evet sarı. Aa, olamaz. Aa!